Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Medrese Buluşmaları kapsamında bugün Mehmet Zahid Kuldaş hocamız yanımızda. Bir akademisyen ve müderris kendisi. Yani ikisini bir arada barındıran değerli bir hocamız. Kendisinden bu program hakkında bir bilgi isteyeceğiz. Değerli görüşlerine inşallah başvuracağız. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Tabii bu program aslında ülkemizin muhtaç olduğu programlardan ya da faaliyetlerden biri. Aynı kulvarda hizmet eden farklı iki müessesenin bir araya getirilmesi, birbirlerinin artılarından istifade etmeleri, birbirlerinin eksilerini ortaya koymaları ve bu konuda belirli çözüm önerileri ve var olan sorunlarla mücadele etme metodunu belirlemeye yönelik programlar. Aynı zamanda tanışma, kaynaşma ve ileriye dönük her iki müessese ile ilgili nasıl bir çalışma yapılabileceği ile ilgili iki müessesenin var olan donanımlarından, hazinelerinden, bilgilerinden istifade etmeye yönelik bir program olması hasebiyle gerçekten önemli ve önemsenmesi gereken bir program. Bu yönüyle bu programa öncülük eden Artuklu Üniversitesi rektörümüze teşekkür ediyoruz. Yine düzenleme kuruluna Fikret Özçelik hocamıza teşekkür ediyoruz ve diğer katkıda bulunan bütün hocalarımıza da teşekkür ediyoruz. Gerçekten önemli. Bir de özellikle İlahiyat Fakültesi'nin olduğu bir üniversitede yapılmış olması ayrıca önemsenmeli. Çünkü okuyan gençlerin ya da ilahiyat öğrencilerin de her iki müessesenin hazinelerinden istifade etme noktasını ortaya koyacağı için de önemlidir.
Eyvallah hocam, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi hocam Bitlis Eren Üniversitesi'nde derslere giriyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda Ravza Medreselerinde müderrislik yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizin iki tarafı da gördüğünüz için bunu bir de gençler açısından değerlendirebilir misiniz? Öğrenciler açısından bu tarz bir birliktelik.
Şimdi her iki tarafta da gördüğüm kadarıyla metot eksikliği var. Yani gerek akademik camiada gerekse medrese camiasında. Çünkü bu ilmi veya bu alanları sevdiremeden işi götürüyoruz. Şimdi bir şeyi muhatabınıza sevdiremezseniz siz sadece o şeyi ona dayatmış ve onu zorlamış olursunuz.
Metodolojide aslında Kur'an bize güzel bir metot öğretiyor. İlk önce iyi bir dinleyici olmak, sonra iyi bir okuyucu olmak, sonra iyi bir yazıcı olmak, sonra iyi bir bilgi ve donanım sahibi olmak ve sonra o dinlediğimizi, okuduğumuzu, yazdığımızı ve bildiğimizi tanıyabilmek. Tanıdıktan sonra da onu anlayabilmek ve anlatabilmek. Bu metodoloji eksiklikleri ne yazık ki gerek akademik camiada, gerekse medrese camiasında bu eksiklikler var. Tabi medrese akademiye göre dezavantajlı durumda. Neden? Çünkü akademi devletin desteğiyle yürüyen bir kurum ve akademi her ne kadar araştırma ve inceleme ve benzeri şeyler alanında faaliyet gösterse de neticede bir hedefi var. Resmi ideolojiyi temsil etmek ve resmi ideolojiyi korumaktır. Fakat medreselerin ise bu konuda dezavantajlı başlamaları, arkalarında bir devlet gücü yok. Devlet gücü olmadığı için de gönüllülük ve hasbilik esasıyla yürütülmektedir. Diğer taraftan da medreselerde devlet ideolojisini korumaktan ziyade yani sahih İslam inancını öğretmek, korumak ve kollama göreviyle sürdürdüklerini söylersek bu yönüyle gençler için her ikisinin de artıları var, eksileri var. Ama medreseler biraz daha güncellenirse ilim açısından daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Eyvallah hocam. Çadır YouTube kanalında Bitlis Eren Üniversitesi'nden öğretim üyesi olan, aynı zamanda Ravza Medrese'nin müderrisi Zahid hocamız bizimleydi. İnşallah bir sonraki hocalarımıza devam edeceğiz. Biz de hocam onur ettiniz, değerli fikriniizle kıymet kattığınız programa çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum fırsatı bize verdiğiniz için.
Rica ederim.
Sizlere de başarılar diliyorum. İnşallah ileride iyi birer alim olursunuz.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Sizden de ecmaîn.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Selametle. Kapatın.